Merhaba. Farmakolojiye girmeden bilmeniz gereken bazı noktalar var. Bunlara değineceğiz. Hadi ilaç yönetimiyle başlayalım. Öncelikle bilmemiz gereken 5 önemli özellik var. Nedir bunlar? Doğru ilaç, doğru doz, doğru yol, doğru zaman ve doğru hasta. Bunlardan herhangi birini atlamamız kişinin yaşamını riske edebilir. İlaç uygulama metotlarına bakalım. Parenteral yol, bir başka deyişle enjeksiyon yolu ile ilaç uygulama çeşitleri nelerdir yazalım. İntradermal enjeksiyonda ilaçlar epidermisin hemen altına, dermis içine verilir. Tüberkülin, alerjen, ilaçlara duyarlılık testleri ve lokal anestezi uygulamaları bu yolla yapılır. İntramüsküler yolla verilen ilaçlar kas içine verilir. 20-23 numaralı iğne kullanılır ve iğnenin giriş açısı 90 derece olmalıdır. Başlıca uygulama bölgeleri ise deltoid, dorsogluteal bölge ve femoral bölgedir. Subkutan enjeksiyon irite olmayan ve sadece küçük hacimdeki suda çözünür ilaçlar için uygundur. Genellikle insülin, heparin ve aşı uygulamasında bu yol kullanılır. Uygulama bölgeleri dirsekten 4-5 parmak yukarı, deltoid kasın alt bölgesi, karında göbek çevresi, uyluğun dış yanı ve sırtta skapula üstü. Z tekniğinde hava kilidi tekniği uygulanır. Deri belirlenen enjeksiyon yerinden 3-4 santim uzağa itilir. İlaç verildikten sonra ilacın emilimi için iğneyi çekmeden önce 10 saniye beklenir. İğne çıkarıldıktan sonra deri serbest bırakılır. Sızdırma önlenir ve ilacın subkutan dokuya geri dönmesi önlenmiş olup iritasyon önlenir. Lokal uygulama ilacın belli bir bölgeye etki etmesi amacıyla cilt üzerine, buruna, kulaklara, sublingual yani dil altına, gözlere ve rektuma ilaç uygulamasıdır. Örneğin antialerjik losyonlar kaşıntıyı gidermek üzere deriye uygulanır. Oral metot ile ilaç uygulaması yapılacaksa yutma kabiliyeti göz ardı edilmemelidir. İntravenöz ilaçların ven yoluyla doğrudan kan dolaşımına verilmesidir ve özellikle büyük hacimlerde kolaylık sağlamasının yanı sıra çabuk emilimi de etkilidir. Kabaca ilaç formlarına bakalım. Sıvı ilaçlar lavman, solüsyon, eliksir, damla, şurup, süspansiyon ve emülsiyon. Katı ilaçlar ise tablet, draje, kapsül, paket ve pastil.
Hadi şimdi de sağlık personelinin sorumluluklarını sıralayalım. İlaç uygulaması için hazırlıklı ve yönetim becerisine sahip olma, ilaçlara aşina olma, ilaçların genel amacı, yan etkileri, ortalama verilecek doz ve dikkat edilmesi gereken uyarı ve emniyet kurallarını bilir. Hastanın ilaç bilgilerinin reçetede yazdığına emin olur. Uygun değerlendirme yapar. Aseptik tekniğe uygun girişimde bulunur. Hastaya uygulama hakkında bilgi verir. İlaçları herkesin ulaşabileceği noktadan kaldırır. Eros'un attığı ok gibi attığınızı vurursunuz inşallah. Hoşçakalın.